Bakın arkadaşlar, böyle bir tencere gelmiş. Bunun fiyatı 320 lira. Küçücük minnacık bir tencere. İlk defa iki elimle video çekiyorum. <laughs> Elim tutuyor arkadaşlar telefonu. Ne güzel bir duyguymuş ya. Ben hep sol elimi kullanıyordum. <laughs> Evet, bu da emaye böyle bir kase. Bu kasenin fiyatı arkadaşlar 175 liraymış. Bakın. Ay ne güzel bir duygu gerçekten. Çok mutluyum şu anda. <laughs> Bu ne ya? Termos gibi bir şey mi kız bu? Neymiş bu? Tamir, fonksiyonel, bilmem ne bilmem ne.
Ne yazıyor?
Araba için herhalde. He?
Evet.
Araba içinmiş. Ay, ha. Ay bu ne ya böyle? Tövbe estağfurullah. Sigara şeysi gibi. Neyse ya, bilmediğimiz şeyler hakkında şey etmeyelim. Heh, 139 liraymış bunun fiyatı. Başka ne var ne yok. <laughs> Ha, bakın arkadaşlar böyle tırtıklı bıçaklar gelmiş. Rock marka. 120 lira fiyatı. 65 lira. Bu kupalar. İki farklı rengi var. Bakın iki farklı renk. <laughs> Bu ne ya? Bebeğimiz. Neymiş bu? Bölmeli poşet çay. Aa, bakın poşet çay koymak için. Çok güzel değil mi? Derli toplu durur. Çeşit çeşit mesela normalde. Benimkilerin hepsi bir saklama kabında duruyor. Ağzı açık. <laughs> Ama bu çok güzel düzenleyici olarak. 59 liraymış bunun fiyatı. Evet, çok iyi.
Bunları göster misin?
Bunları mı? Bu da böyle bir iki elim var, evet.
Gelin var artık.
Çok mutluyum. <laughs> Allah kimseyi elsiz ayaksız bırakmasın. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Tabağı da çok güzel. Hem sade hem şık hem zarif. Tabağına bakın. Kenarları siyah. Evet. Bu kaçlı? Dörtlüymüş. Altılı diyecektim neredeyse. 269 lira fiyatı. Bakın bu da 89 lira. Şu kaseler. Bunlar 130 lira falandı her yerde. Sonra 100 liraya indi. Şu anda 89 lira. Ben de var bunlardan. Çok severek kullanıyorum. Evet. Ondan sonra Helin bak. Kocaman bir tabak böyle. Salata tabağı falan olabilir ama çok büyük. 85 lira bunun fiyatı. Bu da onun küçüğü. Bence bu salata tabağı olur. Şöyle derin, suyu falan şey etmez. 75 lira da bunun fiyatı.
Bakın 149 lira altılı bundan. Ama bunlardan züccaciyelerde 100 liraya satıyorlar arkadaşlar. Altılı 149 lira vermeyin derim. Yine şimdi buradan da kovacaklar. <laughs> Buradan da derken daha önce bir yerden kovulmadım da. <laughs> Evet. Böyle arabalara koyulacak şeyler var burada bakın. Bu neymiş? Araç içi bardaklık diyor. Araç içi bardaklık. Heh, 149 liraymış. Böyle bir şey bakın. Güzel aslında değil mi? İki tane bardak koyulur. 149 lira. Şöyle bir şey. Evet. Lazımsa arkadaşlar bakarsınız. Şu araç içi telefon tutucu diyor. Bu da pek fonksiyonel bir şeymiş arkadaş. Nasıl acaba? Var ya, ne aldıysam memnun kalmadım. Nereye takılıyor ki bu? Ay bilmiyorum ya. Neyse. 250 liraymış. Manyetikler 250, 110 lira bu. Manyetik değil. Sonra arkadaşlar, ben de iki elim var diye çok şımardım. <laughs> Bakın bunlar dörtlü. Bunların fiyatları 179 lira. Şu kırılmış ama siz kırık olmayan alırsınız. Ondan sonra bakın. Aa, çok güzel değil mi? Şöyle şık bir masa kurduğunuzda 250 liraymış. Üçlü olarak satılıyor. Çok güzel. Evet. Bakın Elisya model. Paşabahçe'nin bardağı. 300 lira fiyatı. Sonra arkadaşlar bu neymiş? Ay ben bunları hiç sevmiyorum laf aramızda.
Çok kalın.
Çok kalın ya. Bakar mısınız? Hem kalın bardak dediğin zarif olacak biraz değil mi? Öyle. Bunların fiyatları da 329 lira. Yeterince kötülediysem. Gel. Gel yavrum. Evet. Bakın bunlar böyle sunumluklar. 149 liradan 119 liraya inmiş bunun fiyatı. Evet. Bu da 160 lira. 200 liradan inmiş. 179 lira. Böylesi de var. 189 lira. Çok büyük bu. Yani ne koyulur, ne için kullanılır bilemem. Sonra arkadaşlar bakın. Bu da böyle üçlü olarak satılıyor. Kahve yanı bardağı. 89 lira da onun fiyatı.
Bakın dondurma kupu. Bunları reçellik olarak da kullanıyoruz arkadaşlar. Çok şık oluyor. Böyle bal reçel falan masada, kahvaltı masasında çok güzel görünüyor. Fiyatı 39 lira. Sonra bakın tencereler gelmiş. Şu tencere mesela 26 santim. Böyle bir karnıyarık tenceresi, Mehtap marka. Bunun fiyatı 700 lira. Bunlar da derin olanları. Bunlar da 700 lira. Evet, bakın böyle şeyler gelmiş bu tabaklardan. Böyle. Bunlardan isterseniz takım yaparsınız. Her çeşidi var. 75 lira adet fiyatı. Çukur tabağı bu mesela. Bakın bu da servis tabağı. Sonra ne o? Ya bunlar çok kalın ya. Ben <laughs> beğenmediğim şeyleri göstermeyeyim.
Sevmedim.
Çok kalın diye göstermemiştim ama Helin gösterelim dedi. 129 liraymış üçlü olarak kup. Çok kalın ya. Bunlar keşke hiç çıkarmasalardı böyle gerçekten.
Hı hı. Bunlar ne?
Bunlar da dondurma şeyi. Bu güzel aslında bakın. Göstereyim. Külah dondurma diyor. Ama bunun da rengi şey beyaz değil.
Hı hı.
Ama dondurma için fark eder mi? Eder. <laughs> Evet.
Biraz buğulu duruyor.
Sarı sarı değil mi?
Hı.
100 liradan 79 liraya inmiş bu. Üçlü olarak.
Bunlar ne?
Evet. Bakın. Bunlar da indi fiyatı bunların. Bunları çok beğeniyorum. Ay düşürürsem. Çok güzel değil mi?
Hı.
Gerçekten ışıl ışıl. Yani videoda o kadar belli olmuyor ama yakından çok güzel görünüyor. 189 liradan 155 liraya indi fiyatı. Bunları ilk geldiğinden beri takip ediyorum. Ondan sonra arkadaşlar bakın Paşabahçe'nin 4 kişilik çay seti 200 liradan 169 liraya inmiş. Bu da Nehir mi? Hisar marka. Bu şekilde bir çatal kaşık bıçak seti var. Kaç parça oluyor bu? 18 mi? Yok. 304 çelikmiş. Paslanmaz çelik diyor. Bu kaç parça şimdi ya? Ha, 24
Parça.
6 kişilikmiş. Evet. Size şöyle bir tanesinin modelini göstereyim. Böyle düz bir şey. Bakın şöyle göstereyim. Düz bir şey. Fiyatı da 1490 lira. Şunları ben şey sanmıştım. Köpek mama kabı.
<laughs> Ben de öyle sandım.
Kedi köpek mama kabı. <laughs> Onun gibi gözüküyor ama değil mi?
Evet.
Çerezlik arkadaşlar. Dörtlü olarak satılıyor. Bakın. Böyle. İki elim var. Şeyini kabını çıkarayım.
<laughs>
Fiyatı da pahalı. 400 lira. Altında bambu tepsisi var. Bakın. Bu şekilde.
Sonra evet, bakın böyle bir kettle var. 1000 lira fiyatı. Sonra bebek kangurusu gelmiş. 260 lira bunun da fiyatı. Sonra arkadaşlar bakın terlikler. Bu terlikler zaten vardı. Fiyatları 89 liraya inmiş. Bakın 79 lira bu da. Sonra 69 lira bu hasır terlik. Evde giyilebilir. Bekliyorum ki Helin fotoğrafını çeksin diye. <laughs> Daha çok beklerim. Helin anlayacak da. <laughs> Helin anlayacak da çekecek. <laughs> İşte böyle. Burada kırtasiye ürünleri hala var arkadaşlar. Ama fiyatları inmiş olarak var. Bakın 65 liradan 55 liraya inmiş. 75 liradan 60 liraya inmiş falan. Bu şekilde fiyatları inmiş olarak var. Evet. Ama onları tabii ki de tek tek çekmeyeceğim. Bakın beslenme kabının fiyatı da inmiş arkadaşlar. 37 liradan 29 liraya inmiş. 29 lira. Bu şekilde bir şey. Gayet güzel. Ondan sonra buralar yine kırtasiye ürünleri. Bakın şu postitler. Postit mi bunlar?
Hı hı.
Bunlar 8 liradan 6 liraya inmiş. Mesela. Bayağı indirim var. Şöyle bir çeksene elin kırmızı kartları. Görüyor musunuz? Birçok şeyde indirim var. Yani alacağınız bir şey varsa alın. Defterler falan. Bakın yazı defteri 20 liraya inmiş. 25 liradan. Böyle. Yazı defteri. Gel hello. Sen kapatıyor musun?
Nereye?
Kapatmadan mı geliyorsun? <laughs> Evet. Evet.
Aa, bu yeni çıkmış.
Çilekli hoşbeş. Bunun fiyatı arkadaşlar 12 lira. Ondan sonra bakın kaju, en sevdiğim kuru yemiş. 239 lira. Bunun fiyatı 300 gram. Böyle aktüel şeyler de gelmiş buraya. Bu da kahve değil mi? Aa, şey kahve bu. Kaç tane var içinde?
Çekirdek kahve.
Çekirdek mi? Yo, tane tane kızım. Paketli içi.
Ha,
Aha. Kaç adet var ama yazmıyor galiba değil mi? Yazması gerekmiyor mu?
gerekiyor.
Değil mi? Niye yazmıyor?
Burada mı yok?
Yazmıyor valla. 450 grammış. Kahvenin kaç adet olduğu belli değil.
Hmm.
Aa, kahve değilmiş arkadaşlar. Kahve dolgulu sert şeker.
Aa, ay doğru, şeker var.
Tövbe estağfurullah. Tabii ki de yani adetini sayacak halleri yok. Evet, 13 lira.
Ondan sonra bu ne? Fellak. <laughs>
<laughs>
Bakın arkadaşlar aklıma
Granola bar.
granola. Bakın böyle.
Ne kadarmış bunlar?
Bunların fiyatları bu değil mi?
O değil, o meyve
Meyve topu granola 59,5 lira. Ondan sonra Helin bu tarafa gelsene. Bunlar daha önceden vardı değil mi?
var.
Evet, 129 lira. Bu da güneş kremi. Çocuk güneş kremi. 150 liraymış fiyatı. Bu markayı bilmiyoruz. Bu da güneş koruyucuymuş. Aa, böyle bir şey. Neyse. Evet arkadaşlar. Bakalım başka ne var ne yok. Çocuk çamaşırları 65 lira. Kaçlı? İkili. Bakın erkek çocuklar için böyle boxer 85 lira. İkili yine. Bakın. Bunlar 99 lira. Yani şunlardan 99 lira. Şu atletler 99 lira ikili. Erkekler için de var tabii ki. Bakın. Ondan sonra arkadaşlar Bingo'nun bakın yumuşatıcısı. Bu çok güzel kokuyor bu arada. Bunun fiyatı 109 lira.
Hayır. Nasıl?
Evet, kokusu çok güzel arkadaşlar. Bunun 109 lira fiyatı. Ondan sonra başka ne var ne? Bu çarşaf mı? Lastikli çarşaf diyor. Çift kişilik. Evet, fiyatı 300 lira. Bu şekilde penye. Bu ne? Bir şeyler yıkayınca koymak için mi acaba? Bulaşık matı diyor. 59 liraymış bu. Kırlent kılıfı 150 lira. Velsoft'muş. Velsoft değil aslında bu, yanlış biliyorlar. Evet, 149 lira. Bunlar ne? Gece lambası mı? Evet. Gece lambası 65 lira. Çok tatlı şeyler. Bu ne? Ha, bu da böyle derz falan filan, neyse. Bizi ilgilendirmiyor onlar. Yastık kılıfı bu mu? Penye yastık kılıfı <laughs> 59 lira ikili.
Bizim okulda da bundan var anne.
Evet, bakın bunlar böyle katlanır kovalar. Bunun fiyatı 209 lira. Yer kaplamıyor. Bakın bir tane şundan alsanız, bir tane de bu maşrapasından 79 lira da bu. Böyle. İkisinin kapladığı yer bu kadar. Çok iyi. Sonra burada hurçlar falan var. Bu şekilde 69 lira bunlar. Değişik değişik boy boy hurçlar var. Bakın böyle şeyler de var. 65 lira falan. Bunlar 69 lira. Böyle farklı renkleri var. Bakın bunlar 20 lira değil 19 lira. Bir şeyleri böyle yuvarlıyoruz ya biraz fazla. İkisini birden çekelim. Evet. Böyleler. Bu neymiş? 1 litre falan filan. Araç içi çöp kovasıymış. Tam bendik. <laughs> Çöplükten geçilmiyorum. <laughs> Gerçekten. Bu da multimedya ekran diyor. Dijital ekran, geri görüş kamerası falan filan. Bakın fiyatı çok güzel arkadaşlar. 1750 lira. Evet. İyi midir bilmem. Sonra Kumtel'in burada tost makinesi var. 2300 lira fiyatı. Bu şekilde elektrikli ocağı var. 800 lira. Bakın buradaki tek fiyatlı plastik ürünler. Buradan çok güzel şeyler çıkıyor biliyor musunuz? Mesela şunlar çok kullanışlı. Ne kadarmış? 26 lira fiyatları. Bakın. Çok güzeller. Bir şeyleri çırpmak için falan. Bakın bu da böyle süzgeçli şey. Bunlar gerçi evde kalabalık ediyor da neyse. Bakın. Şunlardan çok kullanıyorum. Gerçekten. Hatta bunun aynısından var. Ters kapatmışlar bunu da. Neyse bir işe yarayalım. Bakın. Şu şöyle çerezlik üçlü. Bu böyle ikili. Bu da çok güzel değil mi? Bakın. Güzel güzel şeyler. Şu derin dondurucu için mesela. 26 lira. Pahalı mı bu? Bilmiyorum. Bunlar. Neyse açmaya gerek yok. Bakın. Bu böylece 26 lira. Bunlar da lazım oluyor. Evde kullanıyorum ben. Birini şekerin içine, birini unun içine koydum. Çeksene fotoğrafını Helin. Helin'e söylemeden bir şey yapmıyor arkadaşlar.
Ya yaptığım da var ama.
Yaptığı da varmış. Ben hiç görmedim.
Sen görmüyorsun.
Bekliyorum bir saat fotoğrafını çekecek diye.
Bakın. Güzel değil mi bunlar hep? Böyle. Hem hepsini de göstermemize gerek yok. Bakın organizer. Neyse sizi çok oyalamayayım. Şunlar da var. Bunlar böyle ikili olarak satılıyor. Bakın bunları ben ilk defa gördüm BİM'de. Hayret söylemeden çekti. <laughs> Bakın burada çiçekler de var. Ama kurumuşlar. Evet. Kurumuşlar ve saksı çiçekleri diyor hem. 200 liraymış buradaki çiçeklerin fiyatları arkadaşlar. Ama kurumuşlar. Sizin oradakiler kurumamıştır. Fiyatını bilin. Belki sizinkiler yeni gelmiştir. Tertemizdir. Değil mi? Bakın burada çok tatlı oyuncaklar da var arkadaşlar. Ay konuşuyor. Duydunuz mu? 1290 liraymış bu oyuncak. Şu da eğitici bir oyuncak arkadaşlar. Bunlar da 200 liraymış. Bunlar da çok güzel. Değil mi? Bakın. Ay bebeğiniz varsa alın bence bunlardan. Bakın. Çok güzel. Ne? Aa,
370 liraymış.
370 mi?
Hı hı.
Bakar mısınız? Tırtıl. Aa, çok güzel gerçekten.
Çok güzel.
Kız ne güzel şeyler bunlar. Çocuklar için bakar mısınız? Bu ne kadar Helin? Keçeli diyor. Bu keçeli mi ki? Evet, keçeli. 159 lira. Evet, tam 160 değil. Bakayım. Hem tut yavrucuğum sen. Hı. Bakın böyle şeyler de var. Ay bebekler için ne güzel şeyler gelmiş. Eğitici şeyler hem de. Bakın. Güneş, yıldız, ay, bulut, kar bitti.
Kitap.
<laughs> Kitap bitti. Hayvanlar, kedi, köpek, kuş, inek bitti.
Bir kitap okuduk.
<laughs> Ama fiyatı da 19 lira zaten yani. Şunlardan şöyle her birinden alsanız çocuk bayağı bir şey öğrenir. <laughs> Evet bakın.
Evet.
Böyle şeyler de var. Eşyaları tanıma şeyi. Aa, mevsimler. Bakın. Müzik aletleri. Ay çok güzel. Bunların hepsinden almak lazım. Oyuncaklar. Bakın şunların hepsini mesela 100 kaça alırsın? 2, 4, 6, 7. Çok da hemen hesaplarım ben şimdi. <laughs> Ya 150 liraya falan geliyor galiba.
Sana o.
Bakın. Bu da böyle ikili. Bunun fiyatı 259 lira.
Bebek mendilleri lazımsa 49 lira fiyatı. Bakın. Mama kaşıkları. Çeksene fotoğrafını. Bu da emzik mi? Aa, böyle emzik de ömrümde görmedim. 95 liraymış bunun fiyatı. Mama kaşıkları 69 lira bu arada. Söylemeyi unuttum. Bu da yazı tahtası. Yine bebekler için. 559 liraymış fiyatı. Bakın 629 lira bu gördüğünüz. Bunu da elini kolunu sıkınca bir şey oluyor mu? Bir şey olmadı. Böyle mama şeyleri var. Aa, bunlar pahalıymış Helin, gördün mü? Şey, pahalıymış derken hani herkes kullanıyor ya bunlardan bebekleri. Böyle cepli 285 liraymış. Hani hiç bu kadar pahalı olduğunu düşünmemiştim. Mesela en fazla 100 lira gibi. Bakın parmak kuklaları. Bu 59 lira. Evet. Buradan çekeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Videomu beğenip kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.